Özel bir meseleniz var anlaşılan. Ben müsaadenizi rica edebilir miyim?
Yok canım, sen yabancımız mısın?
Ne yazık ki Lale Hanım için öyleyim. Şimdiye kadar hiçbir davetimi kabul etmedi.
Öyle icap etti Cemil Bey. Murat Bey geldi efendim. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk.
Baban? Gel.
Şöyle buyurun Cemil Bey, buyurun.
İyi akşamlar efendim.
Tanıştırayım sizi. Arkadaşım Murat. Babam ve iş ortağı Cemil Bey.
Memnun oldum. Babam gelemedi, onun namına özür dilerim sizden.
Tahmin etmiştim. Mutlaka bir köşede sızıp kalmıştır. Şöyle geçelim mi daha rahat edersiniz.
Sen de otursana Murat.
Evet. Seni dinliyorum delikanlı.
Benim için çok önemli olan bir meseleyi konuşmak için sizi rahatsız ettim.
Nedir?
Allah'ın emriyle kızınızı istiyorum efendim.
<laughs> Benim kızımı mı? Şaşırttın beni. Başka bir isteğin olacağını tahmin etmiştim.
Ne gibi?
Oo, mesela bir iş kurmak için sermaye... ya da sarhoş babanı tedavi ettirmek için para isteyeceğini sanmıştım.
Babamdan bahsederken daha dikkatli konuşunuz. Onunla ben meselelerimizi kendimiz hallederiz.
Alkolik bir babanın halledeceği mesele değil bu.
Babama hakaret etmeyin.
Hakaret etmiyorum, gerçeği söylüyorum. Babanı bu civarda sarhoş diye tanırlar.
Babamın kendisini en iyi şekilde tanıttığından şüpheniz olmasın. Sonra, konu babam değil, kızınızla benim Selim Bey.
Ne büyük tezat! Kızımı istemen cesaret değil, bence küstahlıktır delikanlı.
Baba, bu tarz konuşmayın lütfen.
Gerektiği gibi konuşuyorum. Sarhoş masalarına hizmet edecek kızım yok benim. Yanlış kapı çaldığını açık açık anlatıyorum Murat Efendi'ye.
Hakaretlerinize karşılık vermeyeceğim. Kızınıza olan sevgim buna mani. Sizden de bu sevgiye hürmet etmenizi beklerdim ama yanılmışım.
Demiştim sana. Önemli bir engel olmadığını sen de gördün.
Çıldırmışsın sen, sevgimden nasıl şüphe edebilirsin?
Sevgi fedakarlık demektir. Baban hiçbir zaman evet demeyecek. Bunu sen de anladın.
Ümidimi kırmış değilim. Mutlaka bir çıkar yol bulacağız.
Bir tek yol var Lale. Şimdi bu evden beraber çıkacağız. Ya şimdi ya da hiç.
Murat, imkansız şu anda. Zaman tanı biraz. Sinirlisin şimdi. Ne olur, bana da hak ver. Seninle konuşan nihayet babamdı.
Hakaret edilen de benim babamdı.